Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. İyi geceler. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Merhabalar efendim. İyi akşamlar. Size bugün Eskişehir'den sesleniyorum. Var mı aramızda Eskişehir'de olan? Evet, bu videonun amacı şu kıymetli dostlarım. Kalan dönemde YDS'ye nasıl hazırlanırız ve nasıl puanlarımızı artırabiliriz? Konumuz bu. Hemen başlıyorum kıymetli arkadaşlarım. Size bu konuda neler yapmanız gerektiğiyle ilgili bilgileri vermeye. Şimdi öncelikli olarak yapmamız gereken şey şu kıymetli dostlarım, hepimizin. Biz önce inanmamız lazım başaracağımıza. Yani şunu bir inanarak oluşturmamız lazım. Ben bu kalan 20 küsür günde uğraşacağım. Elimden geleni yapacağım ve bu kadar zamanda netlerimi yükseltmek mümkün diye bir inanmak gerekiyor. Gerçekten çok doğru. İnanmak başarmanın yarısı. Bu süreçte YDS'ye hazırlanan arkadaşlarımızın işte YÖKDİL'de istediği puanı alamamış olabilir. Yıllardır bu sınava hazırlanıyor olabilir ama istediği puanı gene alamamış olabilir. Bu artık böyle psikolojik bir vaka haline geliyor başarısızlık ama bunu psikolojik bir vaka haline dönüştürmeye gerek yok. Çünkü girdiğiniz sınav gerçekten çok zor bir sınav ve bu sınava hazırlandığınız sürede verdiğiniz emek çok fazla ama bu emeğin karşılığını ilk denemede, ikinci denemede alamayabilirsiniz. Tabii ilk denemede karşılığını alanlar oluyor. Bir kere çalışıyor, hazırlanıyor, puanını alıyor. Bazıları iki kere de oluyor, bazıları üç kere de oluyor. Yani şu sorgulamayı yapmanız lazım. Ben bu sınava gerçekten, bu puana gerçekten ne kadar ihtiyaç duyuyorum ve bunun için ne kadar mücadele etmeye hazırım? Öncelikle mücadele edebilmek ve başaracağınıza inanabilmek çok kıymetli. Şimdi hemen hızlıca ben size buraya yazıyorum ki neler yapalım. En önemli şey soru çözün. Kabul ediyorum bunu. Soru çözün. Fakat <clears throat> en büyük probleminiz şu.
Çözdüğünüz soruları analizlemiyorsunuz. Analizlememek. Eğer siz analiz yapmayı yapmıyorsanız, analiz yapmayı da başarılı değilseniz ya da analiz yapmak zor geliyorsa çalışmayı bırakın. Çünkü neden? Bu sınavda önemli olan şey çok çalışmak, çok soru çözmek değil. Önemli olan yanlış yaptığınız sorulardan doğruları öğrenebilmek. Bunu da bir öğretmene sorarak değil ya da bir öğretmenin çözüm yöntemini görerek değil. Siz soru çözün, soruları analizleyin. Analizlemek size ne fayda sağlayacak? Kendi tekniğinizi geliştirmenizi sağlayacak. Hani diyorsunuz ya bana ya da bizim hocalarımıza, hocam gerçekten sizinle anlıyorum, sizinle sorular çok kolay geliyor ama kendim masa başına oturduğumda bunu yapamıyorum. Çünkü sen masa başına oturduğunda bunu başarabilmek için kendinle hiç yüzleşmedin. Atıyorum, cümle tamamlama sorularını yanlış yapıyorsun ama neden? Ya da bu yanlış yapmanın sebebi kelime mi? Çevirememek mi? Yoksa soru çözüm tekniğini mi bilmiyorsun? O zaman burada yapman gereken şey bir hocadan ya da bir kurstan beklentiye girmek değil, kendi mücadeleni kendin vermek. Yani insanın en iyi öğretmeni kendisidir arkadaşlar. Soru çözün ve yaptığınız yanlışları analizleyin. Bu size bir soru çözüm tekniği oluşturacak. Yani kendi kendinize, kendi iç mekanizmanızda bir sistem oluşturacaksınız. Bu analizleri sözlük yardımıyla yaparsanız, analiz yaparken ki yerde, soruda geçen kelimeleri ezberlemeden öğrenmiş olursunuz. O yüzden hocam günlük kaç soru çözelim? Yani bence günlük 100 soru çözün ama analizlemeyecekseniz 40 soru çözün. Yani 40 soru analizli 100 soru analizliden daha iyidir. O yüzden yanlış yaptığınız her soruyu sözlük yardımıyla analizleyin. Sizlere birinci tavsiyem bu. Yani kalan sürede soru analizlemek. Şimdi bizim sınav kampının YouTube'da her gün online dersleri var. Bu derslerin hepsi YouTube kanalına yükleniyor. Ya da başka dil kurslarında çok kıymetli öğretmenlerimizin de YouTube'da dersleri var. Onların da videoları var. Yani İngilizce'de hocaya ya da kaynağa ulaşmak zor değil. Fakat bu kadar çok varlık içerisinde netleriniz yükseltmiyorsa işte bu analizleme kısmında ne yapmıyorsunuzdur? Kendinizi üzmüyorsunuzdur. Kendinize eziyet etmiyorsunuzdur. Analizlemek bir soruyu çözdükten sonra zordur ama unutmayın bu işte zafer soru çözdükten sonra yanlışını analizleyenlerindir.
Eğer hocam ben sizden kurs aldım, şuradan kurs aldım, bu kadardır İngilizce eğitim alıyorum, kelime biliyorum vesaire ama yapamıyorum diyorsanız eksiğiniz analizdir değerli dostlar. Yani bir olarak ne dedik? Bu kalan sürede analiz yapın. Bu çok önemli. İkincisi değerli dostlar, kelime çalışın ve günlük minimum 40 kelimeyi ezberleyin. Fakat ezberlediğiniz 40 kelimeyi unutacaksınız. Unutmamak için de mutlaka ve mutlaka tekrar yapın. Kelimeyi neyle tekrarlayabilirsiniz? Quizlet denilen çok güzel bir uygulama var. Bununla tekrarlayabilirsiniz. Ya da hiçbir şey bilmiyorsanız bir kağıdın önüne Türkçesini, bir tarafına arkasını yazarak günlük ezberlediğiniz 40 kelimeyi ne yapabilirsiniz değerli dostlarım? Akılda kalıcı hale getirebilirsiniz. Tabii ki unutmamanın tek yolu ezberlemek ama daha geç unutmak için işte ezberlediğin kelimeyi cümle içinde kullanabilirsin. Ezberlediğin kelimeyi değerli dostlarım eş anlamlısını öğrenebilirsin. Ezberlediğin kelimeyi komik şeylerle kodlama yapabilirsin. Ezberlediğin kelimeleri ses kaydı yapıp o ses kaydını dinleyebilirsin. Ezberlediğin kelimeyi kıymetli dostlarım, ezberlediğin kelimeyi şey diyoruz biz buna, plaza İngilizcesi, işte bir tarafı cümlenin Türkçe, bir tarafı İngilizce olarak ezberleyebilirsin. İşte bugünkü appointment'ta patron bizim tüm önerilerimizi reject yaptı, reddetti gibi aralara Türkçe kelimeler koyarak plaza İngilizcesiyle çalışabilirsiniz. Kelimeleri yazarak öğrenebilirsiniz. Yani bir sürü kelime öğrenme tekniği var. Fakat bu kelime öğrenme teknikleri içerisinde sizin yapmanız gereken şey unutmamak için tekrar yapmak. Yani bu 6 yöntem, işte 7. yöntem burada bunları yaptınız. 7. yöntemde şu olabilir kelime çalışırken değerli dostlarım. Öğrendiğiniz ya da ezberlediğiniz kelimeleri ne yapabilirsiniz? Bu metin içerisinde öğrenebilirsiniz. Yani metin içerisinde öğrendiğiniz kelimeleri Beni duyabiliyor musunuz kıymetli dostlarım? Beni duyabiliyor musunuz? Beni duyabiliyor musunuz? Tamam. Öğrendiğiniz kelimeyi metin içerisinde, paragraf içerisinde öğrenebilirsiniz. Yani bir sürü tekniği var bunun ama bu tekniklerden çok daha önemlisi, bu tekniklerden çok daha kıymetlisi değerli dostlarım kelimeleri tekrar etmek. Günlük 40 kelime çalışmanızı tavsiye ediyorum. Peki hocam hangi kelimeleri çalışalım? İki yol var. Ya Kelimesiz Asla kitabımdan benim kelimeleri çalışabilirsiniz. Kelimesiz Asla kitabının en büyük avantajı ne? Size kelimeyi veriyor. Bunun İngilizce cümlesini veriyor, Türkçesini veriyor. Eş anlamlı alıştırma yapıyor, zıt anlamlı alıştırma yapıyor. İngilizceden İngilizcesini size soruyor. Test yapıyor, boşluk doldurma yapıyor. Ondan sonra işte küçük testler yapıyor gibi gibi Kelimesiz Asla'dan 40 kelimeyi günlük çalışıp alıştırmaları yapabilirsiniz. Fakat bu süreçte elinizde Kelimesiz Asla yoksa yds çıkmış kelimelere çalışın değerli dostlar. Yds çıkmış kelimelere çalışın. Ya Kelimesiz Asla'daki kelimeler ya da yds çıkmış kelimeler. Çünkü Kelimesiz Asla'daki kelimeler YDS'de en çok çıkan kelimelerden oluştuğu için kelime çalışmanızı da bu şekilde yapmanızda fayda var. Bunun dışında arkadaşlar paragraf çözün. Yani burada sizden istediğim günlük sözlüksüz 15 dakikada bir paragraf olmak üzere 15 çarpı 4 60 dakika, yani 1 saat her gün paragraf çözün. Paragrafı sözlüksüz çözün arkadaşlar. Süreli çözün arkadaşlar. Sözlüksüz ve süreli çözmüş olduğunuz paragrafı cevap anahtarından kontrol edin. Yanlışlarınızı hocaya sormayın. Arkadaşınıza sormayın. Alın sözlüğü elinize. En az da 30 dakika ya da yanlışınıza göre 1 saat analize yer verin. İşte bunu yaparsanız hem paragraf netleriniz artar hem de paragraf sorularını çözerken değerli dostlarım ne yapmış olursunuz? Paragraf sorularını çözerken kelime öğrenmiş olursunuz. Bunun dışında ben size yds kelimelerini, çıkmış yds kelimelerini Hakkı Hoca Telegram grubuna ve Kelimesiz Asla kitabının da linkini Hakkı Hoca Telegram grubuna atacağım. Şimdi burası böyle.
Ondan sonra ne dedim? Bir dedim. Birinci madde analiz yapın. En büyük eksiğiniz bu. İkinci madde günlük 40 kelime dedim. Üçüncü maddede günlük 4 paragraf dedim. Ama kelime çalışmak yetmez. Tekrarını yapın. Paragraf çözmek yetmez. Sözlükle analizini yapın dedim. Aslında bir şu üçüncü maddeyi kapsıyor. Bunun dışında hemen hiç beklemeden arka arkaya, arka arkaya 2012 yds çıkmış deneme bir tane çözün. Ondan sonra 2012 diyorum. 2022 yds çıkmış deneme bir tane çözün. 2023 yds çıkmış deneme bir tane çözün. Hiç ders çalışmaya başlamadan önce yarın mesela bir tane bundan çözün, bir tane bundan çözün. Sonra ben size analiz kartı göndereceğim. Analiz kartı göndereceğim. Bu analiz kartına analiz yapın. Nerede çok yanlış yapıyorsunuz? Bu nerede çok yanlış yaptığınız yeri tespit edin. Denemeler sonunda çok yanlış yaptığınız yeri tespit ettikten sonra önce o konunun soru çözüm tekniğini öğrenin. Sonra o konuyla ilgili o gün 40-50 tane soru çözün. Atıyorum siz cümle tamamlama sorularında kötüysünüz. Hemen cümle tamamlama soru çözümünün teknikleri ne? Bunları öğrenin ve cümle tamamlamayla ilgili o gün 40-50 soru çözün. Sonra atıyorum yanlışınız preposition'lardan çıkıyor. Preposition konusunu tekrar edin. Bir sonraki gün 40, bir sonraki gün değerli dostlarım yine aynı şekilde bir sonraki gün 40-50 tane hiç üşenmeden, pes etmeden bir sonraki gün 40-50 tane de preposition sorusu çözün. Ama yine söylüyorum, önce konu tekrarını yapalım. Yani konu tekrarını yapmamız bizim önceliğimiz kıymetli dostlarım. Ama bunu neye göre karar vereceğiz? Bir 2012'nin denemesini çözeceğiz. Bir de ne dedik? 2010, 2022'nin bir de 2023'ün denemesini çözeceğiz. Şimdi şöyle, artık biz bu dersten sonra şunu öğrendik. 1. Analiz yapacağız. 2. Kelime çalışacağız, tekrar edeceğiz. 3. Günlük 4 paragraf çözeceğiz. Yarın X denemesini, bir sonraki gün Y denemesini çözeceğiz. Eksiklerimizi analizleyeceğiz. Eksiklerimizi analizleyeceğiz. Ondan sonra eksiklerimizin konusunu çalışıp o eksiğimizle ilgili 40-50 tane soru çözeceğiz. Bu çalışmaları yaptıktan sonra benim tavsiyem sizlere şu.
İngilizce'de gramer kısmında en çok çıkan soru ne? Bir, bağlaç, iki, preposition. Doğru mu? Doğru. Ve bağlaç ve preposition soruları gramerde çok önemli. O yüzden atıyorum her gün çalışma programınıza 10 bağlaç, 10 preposition ekleyebilirsiniz. Neyden sonra? Deneme çözüp analizlerinizi yaptıktan sonra. Sonra biliyorsunuz ki tense, pasif ve modal konuları var. Bunlardan az soru geliyor ve gelen sorular genelde de basit oluyor. O yüzden bunlardan toplam sınava kadar bir kereye mahsus hatırlamak için 25 soru bundan, 25 soru bundan, 25 soru bundan çözmeniz yeterli. Ama çalışma programınıza her gün bunu ekleyin. Sonra her gün arkadaşlar en az 20 ya da 30 tane cloze test çözün. 20 ya da 30 tane cloze test çözün. Her gün. Her gün 10 bağlaç, 10 preposition, 20-30 tane cloze test. Kalan zamanınızda da atıyorum o gün 10 cümle tamamlama, 10 paragraf tamamlama, 10 cümleden atma, 10 cümleden atma, işte 10 İngilizceden İngilizceye gibi yaklaşık günlük 40-50 tane de skills dediğimiz sorulardan çözün. Mesela bugün 4 konuyu çözdük. Yarın da işte burada cümlede tamamlama, paragraf tamamlama, cümleden atma, İngilizceden İngilizceye. Yarın da işte 10 tane diyalog, 10 tane İngilizceden Türkçe'ye gibi 40-50 günlük skills çözün. Yani ne dedik burada? Bağlaç sorusu her gün 10 tane, preposition her gün 10 tane eklediniz. Her gün 20-30 tane cloze çözdünüz. Her gün 40-50 tane de skills sorusu çözdünüz değerli dostlarım. Tense passive model'dan sınava kadar 25'er tane çözmeniz yeterli. Relative clause ve non-clause konusu YDS'de çıkmıyor ama bir tekrar edin çünkü çeviri sorularında önemli. Gerund infinitive'den de sınava kadar 50 soru çözmeniz yeterli. Yani gramerden başka bir şey çalışmanıza gerek yok. Çalışma temponuzu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Her şeyi özetlemem gerekirse 1. Günlük 40 kelime dedik. 2. 4 paragraf dedik ama bu 4 paragrafta ne yapacağız dedik? Analiz yapacağız dedik. 3. Dedik ki 2 tane çıkmış deneme çöz. Ondan sonra bunları analizle.
En kötü olduğun konuları tespit et. En kötü olduğun konuları tespit et. Bu konular üzerine konu çalış. Sonra 40'ar 50 tane o konulardan soru çöz. Her gün çalışma programına 10 bağlaç sorusu, 10 preposition sorusu, 20 ya da 30 cloze sorusu ekle. Sonra da 40-50 tane skill sorusu çöz dedim değerli dostlarım. Altıncı olarak da tense'den, pasifden, modal'dan sınava kadar 25'er soru çözün. Gerund infinitive'den sınava kadar 50 soru çözün. Bu gerund infinitive reduction kısaltmalar dahil ve bu süreci bu şekilde götürdüğünüzde başarı sizin için kaçınılmaz olacak. Bundan yana hiçbir şüpheniz olmasın kıymetli dostlarım. Yani kalan dönemi bu şekilde değerlendirdiğinizde inanılmaz başarı gelecektir. Ama bunları yaparken yanlış yaptığınız soruları analizleyin. Sizlerden istediğim şey şu. Tabii ki hocalarınızdan ders dinleyin. Tabii ki hocalarınızın dersine katılın. Tabii ki video izleyin. Ama video izlediğinizin ya da ders dinlediğinizin günlük 1,5-2 katı kendiniz kendinize çalışma programı hazırlayın. Peki hocam, biz iki tane çıkmış denemeyi çözdük. Sonra hangi kaynakları kullanalım? Şimdi benim Skill Master diye bir kitabım var. Eğer elinizde varsa bu kitabı bitirebilirsiniz. Onun dışında bu Skill Master kitabınız yoksa elinizde yine aynı şekilde benim Tıpkı YökDil diye bir kitabım var. Bunun soruları YDS'ye yakın. Bu kitabı kullanabilirsiniz. Hocam benim çeviri yapacağım kitabım yok diyorsanız bu Reading Overdose diye bir kitabım var. Bu hem çeviri kitabı, bu kitap hem kelime kitabı, hem okuma kitabı, hem gramer kitabı bu kitap, hem de arkadaşlar bu kitap Skills kitabı olarak karşınıza çıkacak. Bu kitapları kullanabilirsiniz. İki deneme dedim ama sınava kadar yine ÖSYM Gov.tr'den ulaşabilirsiniz tüm çıkmış YDS sorularına. Sınava kadar çıkmış minimum 8 deneme çözün. Başka hocaların, benim deneme sınavlarımdan, başka hocaların deneme sınavlarından ben size deneme sınavının da linkini atacağım. 5 tane deneme çözün.
Toplam 8 çıkmış deneme, 5 tane işte diğer hocaların denemelerinden toplam 13 denemeyi de YDS'ye kadar çözmüş olmayı çalışın. Şimdi ben işte sabah 9'da kalk, akşam yatana kadar şunu çalış vesaire gibi program yapamam. Neden yapamam? Çünkü sizin hepinizin çalışma temposu birbirinizden farklı. Yani benim bu anlattıklarımı sizler kendi yaşantınıza göre uyarlayıp bunları bölerek ne yapabilirsiniz? Başarıyı yakalayabilirsiniz. Belki bana diyeceksiniz ki Hakkı Hocam zaten ben bu kadar çalışırsam başarılı olabilirim. Evet doğru, zaten bu kadar çalışırsan başarılı olabilirsin. Bu kadar çalışmazsan da başarılı olamazsın. Bu 2 kere 2 4. Bunun dışında değerli dostlarım, bunun dışında benim yds kampım var. Fakat bu yds kampı YDS'den hemen önce 5 gün boyunca 19.30 22.40 arasında olacak. Biz bu yds kampında tüm konuları baştan aşağıya anlatıp çıkmış sorular üzerinden soru çözüm teknikleriyle sorular çözeceğiz. Kamp boyunca ben size ödevler vereceğim ve kelime sınavı yapacağım. Paragraf, kelime çalışacağız. Böyle bir kamp. Zaten kampa çoğunuz katıldı. Az çok içeriğini fark edebiliyorsunuz. Fakat sınav kampından bu yds kampını aldıktan sonra size kelime dersleri açılıyor Ece Hoca'nın. Ondan sonra çeviri dersleri açılıyor Gözde Hoca'nın. İşte denemeler açılıyor ve bu denemelerin de çözümlemeleri açılıyor. Yani eğer tek başınıza bu işi sürdüremeyeceğiz, halledemeyeceğiz hocam derseniz bu kampı da satın alabilirsiniz değerli dostlar. Ben bugün sosyal medyada bir post yayınlamıştım. O posttan gelen soruları hızlıca okuyayım. Cevaplamadığım bir şey varsa cevaplayayım. Bu yökdil sağlık sorunun ayrıntılı çözeceğiz. Sadece çıkmış YDS'ler mi önemlidir? Çıkmış YDS'ler daha önemlidir ama farklı soru tipleri de görmeniz gerekir değerli dostlarım. Kelime ezberi konusunda YÖKDİL'e kadar bunu konuştuk. YDS sonucum 36 idi. Grameri öğrendim. 70 bu ay bir ayda ne yapman gerekiyor anlattım. Çeviri nasıl gelişebilirim diye bir arkadaşımız sormuş. Arkadaşlar çeviriyi geliştirmenin yolu, çeviriyi geliştirmenin yolu çevirmektir. Ama çevirdiğiniz metnin Türkçesini de görmek istiyorsanız kesinlikle benim Türkçe çevirili Reading Overdose kitabımı alırsanız bunun içinde 100 tane İngilizce metin ve bu 100 metinle ilgili sorular ve bu 100 İngilizce metinin Türkçe çevirileri de mevcut. Çevirinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz.
Paragraf soruları nasıl çözülürün cevabı şu. Paragraf sorularını önce soru köklerini okuyup soru köklerinin size neye atıfta bulunduğunu öğreneceksiniz. Arkasından paragrafı ilk başta detaylı çeviri yerine okuduğunu anlamaya yönelik çevireceksiniz. Sonra şıkları okuyacaksınız ve şıklarda çeldirici şıklara takılmadan detaylı çeviriye ihtiyaç varsa şıkları yaparken detaylı çeviriyi yapacaksınız değerli dostlar. Kampım ydt öğrencileri için de uygun. 2024 YÖKDİL'de 40 doğrum var. YDS için kampa katıldın. Hayırlı olsun. İnşallah puanları alırsın. Düzenli çalışıp da bir insanın netleri yükselmiyorsa sebebi soruları analiz yapmıyordur ya da kelime dağarcığını geliştirmiyordur ya da günlük düzenli okumuyordur değerli dostlarım. Gramerde çok hata yapan arkadaşlarıma tavsiyem şu. Gramerde çok hata yapan arkadaşlarıma tavsiyem şu. Grammar Hunter diye benim bir kitabım var. Bu kitabı alın. Ben bu kitabın soru çözüm videolarının bir kısmını yaptım. Bir kısmını da yarın itibariyle yapmaya başlayacağım. Grammar Hunter'la grammar eksiklerinizi giderebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi şöyle bakıyorum. Hemen hemen tüm sorulması gereken, yani sorulan soruları cevapladım. Bir de süre kontrolü var değerli dostlar. Hocam benim sürem yetişmiyor diye bir sıkıntı var. Evet, süre kontrolünün de aşmanın yolu şudur arkadaşlar. Ben size YDS'de bir soruya kaç dakika verilmeli diye bir tavsiye paylaşımı yapacağım. Siz gerçek deneme çözerken süre tutacaksınız ve o sürede nerede çok zamanınız gidiyor bunu tespit edeceksiniz. Bu denemelerde süre kontrolünüzü yaptıktan sonra değerli dostlarım, bu süre kontrolünüzü yaptıktan sonra mutlaka mutlaka çok süre harcadığınız yerleri hızlı geçmek için mücadele edeceksiniz. Yani süre kontrolünüzü gerçek sınavda değil, gerçek sınavdan önce yapmış olduğunuz denemelerde değerli dostlarım ne yapabilirsiniz? Aşabilirsiniz. Hocam merhabalar, ben ydt öğrencisiyim. YDT öğrencisinin yapması gereken şey şu: İngilizce ile ilgili kelime okuma. Hocam merhaba, özellikle uzun metinlerde ve paragraflarda bunu okudukça geliştirebileceğiz. Prep soruları çözerken karşımıza çıkan fiilleri de çalışmak lazım tabii ki anonim. <clears throat> Tabii ki çöz anonim. Evet arkadaşlar, benim deneme setim var. Ben o deneme setini sizlere linkini atacağım. Evet Hazal'cığım, siz girebileceksiniz bu denemeye. Yani master alanlar kampa ücretsiz girebilecek. Hayır Emel'cim. Evet, bu kadar.
Şimdi canlı yayında olup da bana sorusu olan arkadaşım varsa ama cevapladığım soruları değil de farklı bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Chat kısmını açtım. Buyurun sorularınızı alayım kıymetli arkadaşlarım. Sonra da yayını kapatacağım. Var mıdır sorusu olan? Söylediklerimin dışında. Onunla ilgili video var Emrah'cığım. Onu da atayım ben size. Ama bu kişiden kişiye değişir. YÖKDİL'de 85 alan 90 üstüne YDS'de nasıl çıkar? YDS'de çıkmış tüm soruları çözerse ve analizlerse çıkar Sevgi. Buyur, tabii ki dinliyorum Meryem. Vocab Builder uygulamasını kullanmadım. YDS için materyalimiz olacak. Ben size atacağım. YÖKDİL ile YDS'nin zorluğunu kıyaslarsak YDS daha zor bir sınav. Evet, atacağız Betül'cüm. Evet Nevzat'cığım. Yani çalışırsan 55-60 net yapabilirsin. Tabii ki. Atacağım Rümeysa'cığım. Evet. Onun dışında kıymetli dostlarım sanırım tüm sorularınızı cevapladım. Dediğim gibi çalışmalarınızı planlarsanız ciddi anlamda netlerinizi artırmış olursunuz. Ama söyleyeceğim kapatmadan canlı yayını son söz şu. Kalan zamanı benim anlattığım gibi değerlendirirseniz netlerinizi 30 puan üzerine çok kolay çekebilirsiniz. Daha önce bunu çeken öğrencilere defalarca tanıklık yaptım. Neden bunlardan biri de siz olmayasınız kıymetli dostlarım. Önce inanmak, sonra kaderin gayrete aşık olduğunu unutmadan hayır için mücadele etmek. Siz çok emek verin ama hakkınızda hayırlısıysa gerçekleşsin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.